Ben alırım canım.
Aman efendim kimler gelmiş, kimler gelmiş? Ay hocam, hocam geldiler. Oylum Hanım geldi hocam, Oylum Hanım geldi.
Sakin, sa sakin ol ya, sakin ol. Bir kırmızı halı sermediğin kaldı. Gelen oylum işte.
Hani hocam siz...
Yavaş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardım edeyim mi Oylum Hanım?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yardım edeyim mi?
Yok canım sağ ol. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Oylum Hanım.
Gel canım.
Sen yaptın mı onun sevdiği çorbayı?
Yaptım hocam, yaptım. <laughs>
İyi. Ay kimler gelmiş? Babaannesinin aslanı gelmiş kuzum. Berhancan. E, buyurun. Oğlum gel bakayım sen, gel bakayım sen. Ay Berhancan, niye ağlıyorsun oğlum sen? Oy, ay uykusu mu var?
Uykusu var. Aslında yatırsak onu hemen.
Hadi yatır, hadi. Al götür.
Yatırsana zaman.
Ben sonra kucaklarım onu.
Tamam, tamam. Haydi.
Oh canım benim.
Tamam.
Oh, kuzucuğum.
Merhaba. Canım oğlum, niye ağlıyorsun?
Huysuzluğun da uykusu var büyük ihtimalle.
Ay canım kahraman.
Nazo.
Gel bakayım teyzesinin kuzusu. Gel seni de bir öpeyim. Ah. Ay, kızım bak. Ne güzel yemekler yaptım, çok seveceksin. Ama sarmaları ben yaptım, bunlar kalın kalın yapıyor. Hadi buyurun oturalım.
Hocam sizin için tokat yaprağı getirtti vallahi, hakikaten kendisi sardı. Bir de sizin için kaburga dolması yapıldı Kahraman Bey. Vallahi tam bir ziyafet var anlayacağınız.
Tamam tamam, hadi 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 buyurun.
Tamam, oturmadan önce biz bir konuşalım. Siz de bizi bir yalnız bırakın.
Tamam Öznur'la biz mutfağa gidelim.
Yok, mutfağa gitmeyin. Bahçeye çıkın siz, kapıyı dinlemeyin.
Bahçeye.
Hı hı. Hadi.
Tamam. Öznur. Yürü biz bahçeye gidiyoruz.
Evet, çek kapıyı. Tamam.
Kahraman ne oluyor oğlum?
Ne bunlar? Bir bak bakalım hatırlayacak mısın? Ha teyze, ne bunlar? Bu arada oğlum her şeyi biliyor. Karıma her şeyi tek tek anlattım.
Öz annemin yazdığı mektuplar değil mi? Sana, bana. Bu hayatta beni bir kere görebilmek için sana yalvardığı mektuplar onlar. Oğlu için dilendiği mektuplar değil mi? Senin hiçbirini açmayıp geri iade ettiğin mektuplar bunlar. Niye okumadın hiçbirini? Hı? Yüreğin mi kaldırmadı? Söyle.
Bir daha bana teyze deme. Teyzen değilmişim ya. Sen, sen hiç kendini benim yerime koymadın Kahraman. Ben neler hissettim, neler yaşadım. Kocam karşıma geçip hayatımda başka bir kadın var. Pavyonda çalışıyor. Benden hamile. Onu oradan çekip alacağım. Konağa getireceğim. Burada birlikte yaşayacağınız dediğinde neler hissettim hiç düşünebildin mi hiç? Hiç kendini benim yerime koydun mu Kahraman? Koyamazsın. Çünkü erkeksin oğlum. Düşünsene. Bak oğlum kocanı seviyorsun. Kocanın gelip sana sen bu evin kadınısın ama hayatımda başka bir kadın var. Onu alıp buraya getireceğim. Beraber yaşayacaksınız dediğinde nasıl hissedersin?
Tamam, ben sana haksızsın demiyorum. Kimse istemez zaten böyle bir şey. Peki bu mektupları niye açmadın? Niye bir tanesi bile açıp okumadın?
Açıp okumaya içim el vermedi. Okumadan iade ettirdim. Yakabilirdim, yok edebilirdim, yapmadım. Vicdanımdan yapmadım. Belki bir gün gerçek annenin kim olduğunu öğrenirsin. Belki bunları Kadriye saklar. Sana anlatır diye.
Tamam, tamam. Ağlama artık tamam. Ne olur.
Peki bu kadar zaman beni annemden niye nefret ettirdin? Hı? Niye sürekli kötüledin? Niye?
Korktum oğlum, korktum. Anneni ararsın, peşinden gidersin diye korktum. Küçücüktün daha. Dünyan kararırdı oğlum. Sen ablamların gerçek annen baban olmadığını çok erken öğrendin oğlum. Sen yetişkin bir adam olduğunda söyleyecektik sana. Sen her şeyi çok zamansız öğrendin. Çok zamansız öğrendin oğlum. Çok zamansız öğrendin.
Tamam. O zaman asıl konuya gelelim.
Asıl konu ne?
Soyadım.
Soyadın.
Evet. Ee, madem Kenan Tahir Dicle'nin oğluyum, bunu saklamayacağım. Dava açacağım. Soyadımı alacağım.
İyi düşündün mü oğlum?
Neyi düşüneceğim?
Bunca zamandır bütün herkes seni...
An annemden bahsediyorsun değil mi? Annemin pavyon kadını olduğunu iyi düşündün mü? Çok iyi düşündüm biliyor musun? Her şeyi düşündüm. Annemin geçmişinden de utanmıyorum ben.
Oğlum aşiret öğrenirse...
Ne yapar? Ne yapar aşiret öğrenirse? Beni mi vurur? Gidip çekip annemi mi vurur? Ha? Annemin kim olduğu aşiretin umurunda mı ya?
Oğlum oyunun başına gelenleri biliyorsun. Bak bir manyak çıktı geldi. Gene bir manyak çıkar.
Tamam. Oylum için bir manyak çıktı geldi. Onu bulduk, cezasını çekti. Konu kapandı. Aşiret ne ya? He? Aşiret dediğin ne? He? Aşirette bir insanlar bizim için çalışıyorlar zaten. O insanlara emeğinin karşılığını verdiğimiz zaman, haklarını yemediğimiz zaman anam kimmiş, babam kimmiş, geçmişte neymiş kimsenin umurunda değil bu. Tamam mı?
Doğru. Haklısın. Dicleli soyadı senin de hakkın oğlum.
Heh, onu diyeceğim ben de. Tek Dicleli erkeği de benim.
Berhan Can'ın soyadı Dicleli ama.
Evet ama onun Dicleli olmadığını hepimiz gayet iyi biliyoruz.
Oğlum yapma. Her yerde söyleyip durma. Tolga Kaşifoğlu oğlu olduğunu öğrensin. Oğlunun elinden alsın mı istiyorsun? Yeter artık.
Oğlunu elimden alacak. Benim elimden alacak. O herif oğlanı gelecek benim elimden alacak. Öyle mi? Bak o çocuğu ben ona ölsem bile vermem. Bizim oğlumuz yetişkin bir yaşa geldiği zaman annesiyle beraber ona gerçekleri açıklayacağız. O da öğrenecek. Öyle değil mi aşkım?
Evet.
E hadi şimdi yemek yiyebiliriz.